Canlarım, ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Şimdi o güzel yorumlarınız, o güzel el cihazlarınız var ya, beğeni yapan, yorum yapan, yerim sizin elleriniz dert görmesin. Allah her şeyi gönlünüze kolaylıkla, gönlünüze göre versin inşallah. Canlarım benim, iyi ki varsınız. Özel açılımlar için D M'den randevu alabilirsiniz. Bir de <laughs> arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Amca, amca. Hala bazı amcalar yorum yapıyor ya, ben kaldırmaktan yıldım, merhaba tanışabilir miyiz diye yazıyorlar hala. Çok gülüyorum arkadaşlar yani. Amca, buradan sana ekmek çıkmaz amca. Git amca, git sosyal başka platformlara git. Benim danışanlarımı rahat bırak ya. Benim danışanlarım zaten aklında, akıllarındaki kişileri dinlemeye geliyor buraya. Biriyle tanışacak olsa buradan mı tanışacaklar ya? Tövbe yarabbi ya. Hiç vallahi bizi bulur ha. Bizi bulur. Bunlar da bizi bulur arkadaşlar. Ay. Amca bak bir daha uyarıyorum, yazma he. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim, vardı güldür güldür de Bilal diyor ya amca o. Ho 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 amca diyor ya. Öyle diyesim geldi. Çok güldüm yani. Amcalar bir de ya, yaşları da büyük ha. Yani görünüyor oradan profil fotoğraflarından. Neyse sonra bir de D M'den bana yazanlar var. Hanımefendi ses tonunuz çok güzel. Tanışabilir miyiz diye yahu. Emme oğlu de get emme oğlu. Benden de sağ ekmek çıkmaz. <laughs> Arkadaşlar yani çok güldüm. Sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi canlarım, önce açılıma geçmeden önce e, bazı sorularınız oluyor yorumlarda. Bazen bana danışanlarım da yazdığı için rehberlik verdiğim hani sorular soruyorlar. Şimdi genel olarak size bir paylaşmak istiyorum bunu. Şimdi canlarım e, demiş ki bir tane danışanım, ya abla işte bir görünüyor bir kayboluyor. Yedek kulübesinde durmayın. Lütfen kendiniz hiç bak, çok değerlisiniz. Seçenek değilsiniz. Kimsenin seçeneği olamayacak kadar değerlisiniz. Mutlu olmayı hepiniz hak ediyorsunuz. Zaten ilişkilerde ne için var? Huzur ve mutluluk için. Paylaşım için var değil mi? Ve hani yedek kulübesinde durmayın. Gerçekten değer gördüğünüzü hissediyorsanız tabii ki devam edin o ilişkiye. Ama baktınız ki bir görünüp, çünkü bana bir danışanım sürekli mesaj atıyor Instagram'dan da bakım alamadığı zaman. Seçenek olmayın. Size değer veren zaten sizi bırakmaz canlarım benim. Yani e, bırakamaz. Ha, bazen evet çok gururlu yapıda olanlar var. Onlar için söylemiyorum bakın. Hani onlar evet gurur yapar, bir şey yapar diyeceğim ama fazla gurur da kaba etlere vurur, anladınız siz beni. <laughs> Hadi bakalım diyeceğiz ki şimdi bu soruya da böylelikle cevap vereyim.
Çok değerli olduğunuzu unutmayın. Hatta yorumlara ne yazın biliyor musunuz? Bunu da sürekli tekrar edin. Ben çok değerliyim, ben çok kıymetliyim yazın. Olur mu? Hadi şimdi diyoruz ki bu e, arkadaşlara, e, sizi bıraktıktan sonra, yani bu ilişki bittikten sonra sizin sessizliğiniz, sakinliğiniz veya hayatınızda devam etmeniz onlara ne düşündürüyor? Sizin hakkınızda ne düşünüyorlar? Bunu bir soralım, bir danışalım demiş abla, bunu bir sorar mısın diye. Sormam mı? Canlarım benim. Ama bakın yine söylüyorum, bazen yorumlarda gabuk gubuk şeyler <laughs> görüyorum. İşte yok tutmuyor ya, işte yalan söylüyorsun, milleti kandırıyorsun. Arkadaşlar bizler bakın bütün tarot okuyucuları diyorum farkındaysanız. Tarot bakan kardeşlerim, ablalarım, abilerim. Gerçek tarot okuyucuları enerji okur. Kartların enerjisini okur. Ve e, içine doğan, yani e, birçoğunun da üçüncü gözü hemen hemen açıktır arkadaşlar. İçine doğanları söyler. Bu fal değil. Tarot bir enerji okumasıdır bana göre. O yüzden biz de müneccim değiliz haşa lütfen. <laughs> O yüzden yazıp durmayın kız, negatif negatif işte oraya. <laughs> Beni delirtmeyin. Zaten yoruluyoruz, sesimiz kısılıyor burada. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bu at hırsızı diyesim geldi. Niyeyse tövbe tövbe, ay pardon. Bu arkadaş <laughs> bu arkadaş diyor ki senin sessizliğin bende ne yarattı? Ben de özlem enerjisini aktive etti. Sabır enerjisinde şu anda. Ee, ama senin bu sessizliğin beni korkutuyor. Ayrıldıktan sonra olandan bahsediyoruz bakın canlarım. Sana teslim olmak istiyorum şu anda diyor. Tamamen, yani tamamen geçmişin izlerini silip seninle bir iletişime geçip sana teslim olmak istiyorum. Ve benimle ilgili bazı bilmediğin benim sıkıntılarım var, sana anlatamadığım, bunlarla ilgili seni bilgilendirmek istiyorum. Çok endişeliyim. <laughs> Endişeliyim. İkilemdeyim. Sana dönersem aynı problemleri yaşar mıyız diye düşünüyorum ama geliyorum. Atıma bindim. Bakın arkadaşlar buradan daha bize verdi adım atar mısın diye sormadan diyor ki ben ee, sana ikilemdeydim sana karşı. Evet endişelerim vardı, kararsızlıklarım vardı ama atıma bindim, bir tılsım şövalyesi edası, koruyucu, böyle e, inatçı bir şekilde sana geleceğim. Ee, biliyorsun ki ben yapı olarak da biraz kıskanç bir yapıdayım diyor arkadaşlar. Burasını şu anda size aşırı kıskançlık enerjisi çalıştırıyor olabilir. Ay kupası. Anam. Şimdi burası <laughs> çok tatlı geldi burası. Niye gülüyorum, niye, niye güldüm biliyor musunuz? Şimdi bazıları canlarım kolektif ikiye ayrılıyor bakın. Bazıları e, kendileri direkt adım atmaya cesaret bulamadığı için bir kişiden yardım alacaklar. Ve e, Ama diyor ki ben seninle mutlu bir evlilik, bir yuva hayalini hala taşıyorum. <laughs> Çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Genelde bakımlarımda söylemem. Cesur kararlar bakın. Bazılarınız ciddi ciddi evlilik teklifi alabilir. Bekar arkadaşlarım. Bazılarınız e, ciddi ciddi evlilik teklifi alabilir. Ya da evlilik hayali kurduğunuz biri ise bu arkadaş, aklınızdaki kişiler hala sizinle bu hayalini sürdürüyor da vazgeçmemiş bu hayalinden yani bu arkadaş. Ve diyor ki e, bir kısmı direkt adım atabilir belki ama bence bir bahane, bir bahaneyle atabilir. Öyle hissettim bu açılımda. Ya da bir ortak arkadaşınız vasıtasıyla bir yardım alarak e, bir adım atacağım diyor. Peki sen bu adım atacaksın da benim arkadaşım <laughs> düşmanca. Kıskançlık ha. Bakın şimdi çaresizlik. Arkadaşlar bazıları aşırı kıskançlıkla size karşı çok agresif bir adım atabilir. Buna dikkat edin. Eğer size arıza yapıyorsa bakın bilin ki bunu kıskançlığından yapacak. Düşmanca bir tavır takınarak adım atabilir. Hani böyle ya da sizi kışkırtacak. Anlatabiliyor muyum onu adım atmanız için? Ama çaresiz çünkü ne yapacağımı bilmiyorum diyor bakın. Yani çünkü sen belki de siz kabul etmeyeceksiniz. Bir tane daha alacağım. Bağımlılıklar. Ha. Şimdi canlarım. Burada alkol bağımlılığı ya da envai çeşit başka şeylerin bağımlılığı olabilir. Gece hayatı olur, alkol olur, kara göz olur, yalan olur. Bakın bağımlılık deyince aileye bağımlılık bile olur. Her şeyi kapsıyor bu canlar. Diyor ki benim bağımlılıklarım var ve ben bunlardan kurtulamadım bu bağımlılıklarımdan. Ve e, bilinçaltındaki bağımlılıkları da olabilir. Bilinçaltında size de bağımlı olabilir. Ama bu onun e, düşmanca tavırlar sergilemesine neden olabilir bu bağımlılıkları. Lütfen e, bunu herkes uyduğu gibi alsın. İçip içip sarabilir size, bu birinci senaryomuz. İkincisi aşırı kıskançlıktan yapabilir bunu. Ama e, zaten siz bazılarınız bu bağımlılıkları yüzünden bu ilişkiyi bitirmiş olabilirsiniz. Zaten öyle bir enerji aldım neyse. Ama burada e, duygu yoğunluğu çok fazla. Bakın ne olursa olsun hani ya bu adam bana ya da bu kadın bana dönse eskisi gibi olur muyum derseniz olur musunuz? Evet. Dener misiniz? Evet. Yani ama bu kişinin bağımlılıklarından kurtulması gerekiyor dedi kartlar arkadaşlar. Yani kötü bazı huyları olabilir, sizi kışkırtıyor olabilir, kıskandırmaya çalışıyor da olabilir. Bakın altını çiziyorum size. Ama bunların içi boş. Boş çünkü burası kendi içerisinde yaralı bir çocuk gibi olabilir. Ee, sizi kışkırtıp adım atmaya, attırmaya da alışmış olabilir. Buna dikkat edelim lütfen.
Abla kabul etmeli miyiz diyorsanız, eğer içinizde kalacaksa deneyin gitsin. Öyle de böyle de üzülürsünüz zaten, değil mi canlarım? Hadi bakalım. Şimdi tabii o sizin kararınız. Asla etkilemiyoruz kimseyi. Duygu kartlarımız ne diyor? Bu aşk hikayesinde daha fazlası var. Her ne kadar şu anda göremeseniz de ortaya çıkacak daha çok şey var. Arkadaşlar, canlarım, değerli ruhtaşlarım, rehberlik yaptığım abonelerim. Şu anda beni dinleyen bütün abonelerime sesleniyorum. Bu aşk hikayesinin eksik kalmış olabilir diyor kartlar. Yani daha hala yaşamanız gereken bazı güzel anılarınız olabilir. Ee, size tahmininizden daha fazla değer veriyor olabilir burası ama çaktırmıyor olabilir. Anlatabiliyor muyum? Hani böyle e, biraz ketum bir karakterde olabilir diyor kartlar. Bir tane daha şu aradan almak istedim. Aa, bu kart gene çıktı bakın. Geçen de çıkmıştı galiba. Şunca kartın arasından gene çektiğim karta bakın. Çok güzel. Onun kalbinde ne kadar uğraşsa da silinmeyecek kalıcı bir iz bıraktınız. Her zaman hatırlanacaksınız. Evet arkadaşlar. Yani burası e, sizi e, unutmamış, unutamıyor da. Zaten bununla da başa çıkamaz. Söyleyeyim bakın. Evlilik hayali kuranlar için söylüyorum özellikle. Burasının hala aklında o e, hayaller, anılar sizinle ilgili duruyor. Ama birazcık toksik bir karakter olabilir. Buna dikkat edelim, olur mu? Canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.